Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Başkent. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, soğuk bir Mart gününden sizi selamlıyorum. Hava bulutlu. Az önce meradan geldim. Gerçekten çok soğuk. Eldiven takıp da dolaşıyoruz. üç gün öncesi polarla dolaşırken şimdi montumuzu, kabanımızı, botlarımızı, her şeyimizi tam takım giydik. Kış günü gibi meraya hayvanlarımızı bu şekilde çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz, olduğunuz üzere hayvanlarımızın üstleri kirlenmiş. Bunun kaynağı oğlaklar. Gece annelerinin altında bırakıyorum oğlakları. Havalar çok soğuk malum. Onlar da hoplaya zıplaya annelerin üstüne dolaşıyorlar. Ayaklarındaki pislikleri annelerin üstüne getirmişler. Yani şu an keçilerimiz yeşimtırak bir renk aldı. Bütün kış bembeyaz tertemiz dolaştırdığımız keçiler oğlaklar doğduktan sonra bu şekilde bir renk aldı. E ne yapalım? Oğlaklarımız hasta olacağına keçilerimiz biraz kirlensin. Bahar yağmurlarında onlar da temizlenir. Evet arkadaşlar, hava gerçekten çok soğuk. Videomu damda devam edeceğim. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, videomu oğlakların yanında çekecektim. Fakat oğlaklar malum çok yaramazlar. Şu an her şeyi merak ediyorlar. Kamerayı yaladılar, düşürdüler. Onun için biz de bu ölümden kurtuldu, kurtardığımız ufak oğlağımı kucağıma aldım. Bu şekilde videoya devam etmek istedim. Evet arkadaşlar, bu hafta o kadar çok telefon aldım ki malum oğlaklarımız doğdu. Allah'a şükür hepsi keçilerimizin doğurdu. Bu hafta herkes ya Mehmet işte kaç keçiden kaç oğlak aldın? Oğlaklar nasıl? Oğlakları nasıl aşı uyguluyorsun? Ee, teke zamanında hayvanlara nasıl tekeye getirdin? Bir hafta on gün içinde doğumları nasıl hemen bitti? Bu, bu tek bu gibi sorular sordular herkes. Yani baktım talep çok fazla. Yorumlarda da insanlar soruyor. Ee, telefonda da devamlı insanlara anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Ya bizi anlatmaktan gocunmayız fakat e, malum merada oluyoruz, rüzgarlı oluyor ya da telefon çekmedik yerde oluyor. Ve devamlı aynı şeyleri konuştuğumuz için eksikler ya da do, do, yani böyle yarım kalan şeyler de olabilir. Ben bunu genel olarak bir video yapıp size anlatmak istedim.
Şimdi arkadaşlar en baştan başlıyorum. Keçilerimizi tekeye hazırlamada uyguladığım, kendimce sonuçların doğru olduğuna inandığım tecrübelerimi size anlatmak istiyorum. Malum bu sene doğumlarım şu an bitti. Doğumlarımdan iki nokta sıfır ikizlik oranı yakaladım. Yani on keçiden yirmi oğlak aldım. yirmi keçiden kırk oğlak aldım. Bu şekilde vesaire, tam bir rakam vermek istemiyorum. Nazar değmesin. Yani her bir anaç hayvandan iki oğlak alacak şekilde bir oran yakaladım. Ben geçen sene, yani beş ay öncesi, geçen sene dememiz doğru olmaz, beş ay öncesi keçilerimi tekeye hazırlarken şu şekilde bir periyot izledim. Keçilerimi tekeye hazırlarken ilk baş iç parazit haplarını kullandım. Ee, ilk şerit hapı attım hayvanlarıma. Sonra kelebek hapı attım. Ve bu haplar iç parazitlerini tamamen bitirdi. Hatta iki tane keçimde sadece parazit vardı. Geri kalanlarda parazit bile yokmuş. Parazit olan hayvan ishal oluyor. Birkaç gün sonra da geçiyor. O şekilde paraziti atıyor. Şimdi iç parazitlerimizi bitirdik. İç parazitleri bitirdikten sonra ardından hemen bir kar, karma aşı attım. Hepsine karma aşıları uyguladım. Aldığım yer karma aşı uygulayıp uygulamadığını bilme, bilmediğim için yirmi bir gün sonra bir karma aşı daha tekrar yaptım ki ilk atılı, atıldığında ikinci dozu atmak zorundaymışık. yirmi bir gün sonra ikinci dozu da attım. Karma aşı uyguladığınızda e, bilmeyenler için söylüyorum, iki gün hayvanlar bayağı bir sersemliyor. Yayılıma gittiklerinde giderken böyle ölü gibi gidiyorlar, gelirken, yerlerken, yani o iki gün içinde evde takviye yapmanız gerekiyor ve süt veriyorlarsa o dönemde süt de düşüyor. Yani o iki günlük bir verim kaybınız oluyor. Fakat böyle sağlıklı oğlaklar olması için, sağlıklı anaçlarınız olması için o iki günlük verim kaybını göz önüne almamız gerekiyor. Karma aşılarını attık. İlk aşıyı attıktan sonra yirmi bir gün sonra ikinci aşıyı attım. Kapıyı açtı bak. Bak oğlaklar kapıyı açtı. Yaramaz bunlar, yaramaz. Evet, yirmi bir gün sonra ikinci tekrarı attım. Şimdi hayvanlarımızın iç parazitlerini kurtarmış ve hastalıklara Önlemiş olduk karmaşıyı da atınca. Ondan sonra on beş gün boyunca önlerine hayvan başı iki yüz elli gram olacak şekilde arpa vermeye başladım. Bu arpayı öğlen sıcağında vermeye başladım. on beş gün boyunca önlerine hayvan başı iki yüz elli gram olacak şekilde arpayı döktüm. Arpanın yanında bu, e, salamura tuzlarından paket paket aldım. on beş gün boyunca on iki kilo hayvanlarıma tuz yedirdim. Tuz yediler, su içtiler, yediler, su içtiler, yediler, su içtiler. on beş gün boyunca buna devam ettim. Bu on beş günlük periyodun içinde hemen ilk başta B on iki vitaminini hayvanlarıma uyguladım. B on ikilerini attım. üç gün bekledim. üç gün sonra A grubu vitaminlerini ve diğer vitaminleri içeren iki ilaç daha kullandım. Bu ilaçları da attım. Yani B grubu, A grubu ve D grubu olması gerekiyor galiba. üç gruptaki vitaminlerini uyguladım. Önemli olan bana söyledikleri B grubu vitaminleriymiş. Vitaminleri bir haftada bitirdim. Bitirdikten sonra bakasül, baskül, bakasül tabletler var. Ufacık. Onlardan ikişer tane hayvanlarıma yutturdum. Bunun yanında ademin iğnesi attım. Ademin de attıktan sonra on beş günümüz tamamlandı. on beş gün arpamızı yediler. Vitaminlerini attım hepsinin. Üstüne baskül tablet attım. İkişer tane. Onun üstüne adamin vurdum. Keçilerimiz tuzlarını da yediler. on beş günde tamamen yumurtalıkları çatlayacak durumda hazırlamaya çalıştım. Bu on beş günlük süreçte aynı şekilde tekeme de adaminini, vitaminlerini, e, tuzunu ve günlük birer kilo, hatta sonlara birer buçuk kilo olacak şekilde arpasını yedirdim. Bunun yanında tekeme her gün ikişer tane yumurta, çiğ yumurta ve yüzer gram kuru üzüm ve bizim burada yemiş deniliyor ama kuru incir. Bu kuru incirlerden üçer tane her gün tekeme uyguladım. yüz gram kuru üzüm, üçer dörder tane kuru incir Günlük ikişer tane de yumurta. Bunları paçal yapıyordum. Benim tekem Allah'a şükür pis boğaz biraz. Kovanın içine veriyordum yumurtayla kuru üzümü, yemişi hepsini şapır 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 yalıyordu, yutuyordu. Ve günlük bir kilo arpa yedirdim tekeme. Tekem de on beş gün içinde hazırlandı. Keçilerimi de on beş günlük periyotta tamamen hazırladım. Keçilerime e, günlük normal tekemize uyguladığımız gibi ikişer tane, üçer tane kuru incir yedirdim. <coughs> Tekeler ve keçiler hazır duruma geldiğini düşündüğüm andan itibaren onları saldım. Ee, ilk meradan dönüşte bir tanesi tekeye geldi ve üç gün içinde bütün keçilerimin hepsi tekeye geldi. Tekeye geldiler. Bir ay boyunca aynı merayı kullandım. Hep hiç bozmadan gittim geldim gittim geldim. Verdim kuru inciri, üzümü, ondan sonra arpayı hepsini kestim. Önlerinde sadece tuz kaldı. Hatta bir ayın sonunda tuzu da bir ara çıkardım. Yeniden kızıp yeniden gelmesinler diye. Bu şekilde keçilerim üç gün içinde, dört gün içinde hepsi tekeye geldiler ve hepsini de gördüm. Yani gece gelmediler. Hepsi gündüz. Günde beşer tane, altışar tane, bazen onu bile buluyordu. Hepsi geldi. Şimdi buradaki çobanlar ve yetiştirici abilerimiz, kardeşlerimiz dediler ki senin hayvanların sürü hayvanı. Senin ikizlik oranın biraz düşük olur. Hatta üç yüzlük, dört yüzlük yani ev keçileri gibi olmaz. Ee, ben bu konuda üzüldüm işin açıkçası. Neden üzüldüm? Çünkü bizim hani işe başlamadan önce bir kağıt üzerinde uyguladığımız bir hesaplama var ya, yani iki, bir keçiden iki tane oğlak alırız. İşte şu kadar süt döker, bu kadar yıllık gelir olur, şey olur. E ben de bunu hes- zamanda hesapladım ve her hayvandan ikişer tane oğlak bekliyordum en kötü. Ee, bunun üzerine hayvanlarıma bu uygulamayı yaptıktan sonra baş, bir ay boyunca aynı yere gittim geldim, aynı yere gittim geldim, aynı yere gittim geldim. Bir ayın sonunda hayvanlarımda artık ufak tefek akıntılar gelmeye başladı. Oğlakları çeviriyor diyorlar, oğlak temizliyor diyorlar. Tamam, gebeliklerinden emin olduktan sonra meramı değiştirmeye başladım. Ve hayvanlarım iki buçuk aylık gebe oluncaya kadar bir avuç yem vermedim. Tamamen meradan faydalanarak hayvanlarımı yaydım. İki buçuk aylık gebe olduktan sonra Hatta üç aya yakındı. Mısır sılajı vermeye başladım. Mısır sılajını e, yirmi yirmi beş otuz hayvanına meradan geldikten sonra iki kasa zeytin kasası olarak iki kasa mısır sılajını dolduruyordum. E, bir kasa toz saman içine döküyordum. Onu iki saat boyunca bekletiyordum. O iki saat beklemede e, mısır sılajının içindeki nemi toz saman çekiyor ve biraz daha kuru hale geliyor. Onu önlerine meradan geldikten sonra döküyordum ve yiyorlardı. Bunu son bir aya kadar, hatta son iki hafta kalana kadar bunu uyguladım. Son, son oğlak sıçtı. Son bir ay kaldıklarında e, hayvan başına e, yarımşar kilo olmak üzere arpa vermeye başladım. Ve yarımşar kilo da süt yemi vermeye başladım. Bunu yine mısır sılajıyla karıştırıyordum. Yine iki kasa, hiç bozmadım. Son iki haftaya kadar bunu verdim. Son iki haftadan sonra mısır sılajını kestim. Toz saman ve arpa ve süt yemiyle devam ettim. Önlerinde sınırsız su olacak bu dönemde. Çünkü akşamları soğuk oluyor. Dama kapatıyoruz hayvanlarımızı. Kova kova su koyuyor, koyuyordum önlerine. Suyu devamlı bu hayvan bulacak. Son bir hafta kala artık kesif yemleri, yani arpadır, süt yemini de biraz bir fazlalaştırdım. Ve son artık bir gün, iki gün, üç gün kala doğumlarını artık şey yapmaya kala hayvanları üzmeyecek şekilde kaba yemlerle azaltarak merada düz yerlerde yayarak doğumlarımız başladı. He, şunu unutmadan söyleyeyim. Son doğumlarına son iki ay kala bu yalama jelleri var. yirmi yirmi beş kilo. İçinde melisi var. Yani mısır şurubu, işte E vitamini takviye, B grubu vitaminleri, bütün vitaminlerin olduğu bir, hatta eski videolarımda yalatırken çekmiştim. O jeli verirseniz son iki ay kala e, keçileriniz o soğuk günlerde gerçekten çok güzel hareket etmeye başlıyorlar. Meradan güzel yararlanmaya başlıyorlar. Su tüketimleri çok fazla artıyor ve bunun oğlaklara vitamin olarak yaradığını düşünüyorum. Son iki ay kala agalaksi aşısını, e, halk dilinde süt kesen soloz diye de söyleniyor. Agalaksi aşısını muhakkak uygulamanız gerekiyor. Son doğumlarına iki ay kala. Bu hayvanların E, sakat doğmamasını sağlıyor ve e, doğumlardan önce veya sonra annelerinin sütlerinin kesilmesini, hastalanmasını engelliyor. Doğumlarına son bir ay kala da e, E. coli bakterili dokuzlu karma aşı atmanız gerekiyor. E, daha önceden ben de karma aşıyı bir kere uyguladığım için ilk e, doğumlarına son bir ay kala uyguladığım karma aşıyı ikinci dozunu atma gereği duymadım. Çünkü altı aydan altı aya, altı aydan altı aya ben artık karma aşı uygulamaya devam edeceğim. Onun için ikinci dozunu atmanıza gerek kalmıyor. Bir teke katımından önce karma aşıyı attım. Bir de doğumlara bir ay kala karma aşıyı attım. Allah'a şükür oğlaklarımız da bu şekilde sağlıklı doğdular. Agalaksi yani siroz aşısını da uyguladığımız için annelerde herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi doğumlarımız gerçekleşti. Doğum sürecinde karma aşımızı, agalaksi aşımızı uyguladık. Bunun mast aşılarımız da var. Mast aşılarını ben uygulamadım. Ama seneye uygulamayı düşünüyorum. Mastitle ilgili bir sıkıntı yaşamadım şu ana kadar ama keşke uygulasaydım. Yani şu an aklımda kaldı. Seneye uygulamayı düşünüyorum. Ee, doğumlarımız gerçekleştiği zaman da bazı arkadaşlarımız sormuş ne gibi uygulamalar uyguluyorsunuz diye. Şimdi oğlak doğdu. Oğlağı annesini kurumasın, kurusun diye önüne koydunuz. Üstündeki e, zarı doğum kesesini annesi yaladı. Güzelce oğlan elini ağzını temizledik. Burnuna hatta saman çöpü sokabilirsiniz hapşursun diye. E, su yuttuysa baş aşağı salladık. E, içeride oğlak çok bunaldıysa, yani meylemiyorsa doğduğu zaman ya da böyle bir tepkime kafa sallamıyorsa kulaklarının içlerine hafiften su dökebilirsiniz. O zaman kulak kafasını sallar ve ağzındaki su boşalır, burnundaki su boşalır. Evet arkadaşlar, bunları uyguladıktan sonra annesinin, annesi biraz yaladı oğlağımızı. Ondan sonra direkt ön ayaklarından tutup annesini altına getirip başladık emzirmeye. Ağız sütünü oğlağımız emdi. Ağız sütünü emdikten sonra hemen yere yatırıp göbek bağı, yani göbek bağırsağının içine, yani böyle o zaten içi boş oluyor, İçine açacaksınız. E, iki buçuk milim, iki buçuk miligram ya da beş miligram bağırsak boyu ne kadar uzunsa, normalde dört parmaktan uzun olduğu zaman kesilmesi gerektiğini söylüyorlar. Ben de çok uzun bağırsaklı doğmadı. İçine açacaksınız. Ee, iğnesiz şırıngayı, şırıngayla onu çekeceksiniz batigonu ve Göbek bağının, bağırsağının içine açıp içine uygulayacaksınız. Bazen bazı videolarda görüyorum oğlağı böyle tutuyorlar, hemen fıs, bir fıs fıs sıkıyorlar ya da patikonu alıyorlar, pamukla böyle böyle sürüyorlar. Arkadaşlar bunun göbek bağırsağının içine sıktığımız zaman daha güzel bir verim ve dezenfektan sağlanıyormuş. Yani bunu buzağlarda da uyguluyorlar. Buzağlarda da uyguluyorlar. Yani ben bunu veterinerlerden böyle öğrendim. Böyle uyguladım. Allah'a şükür ertesi gün direkt göbek bağları kurudu. Ve bazı çoban abilerimiz, arkadaşlarımız bu batigonu keçi yalar, e, keçiniz hasta olur. Yani bunu uygulamayın deseler de ben uygulamaya devam ettim. Ve keçi, hiçbir keçinin de yaladığını görmedim. Keçi bu göbek bağını yalamıyor. Belki koyun yalar. Ama keçi, benim keçilerimde görmüyorum. Batigonu uyguladık. Hemen sıfır virgül beş miligram yeldif, yeldifimizi attık. Deri altından, buradan boyundan atabilirsiniz. Hemen sıfır virgül beş miligram yeldifimizi attık. Yeldifimizi attıktan sonra ağızdan, ağız sütünü içmiş oğlağa ağızdan iki miligram selenyum tek takviyeli, veterinerlerde her yerde satılıyor. Vitamin, ağız vitaminimizi sıktık. Benimki sarımsaklıydı. Böyle pekmez gibi bir maddeydi. Bayağı koyu bir maddeydi. Hatta oğlak sıktıktan sonra böyle bir kafayı sallıyor, bir eli ağzı yamuluyor. Acı bir şey herhalde. iki miligram oğlağımıza sıktık. Oğlağımızın işi bitti. Şimdi anneye geçiyoruz. Anneye boyundan, deri altından beş miligram buraya, beş miligram diğer tarafa, on miligram kalsiyumumuzu attık. Çünkü anneler hamilelik sürecinde e, oğlaklara etinden, kemiğinden, iliğinden, yani bütün her şeyinden kalsiyumunu oğlaklara vermeye çalışıyor ve keçimiz dışarıdan yeterince kalsiyumu almamışsa keçilerimizde hamilelikte topallama, tırnaklarında yaralama, yaralar oluşması, yani bu gibi sorunlar yaşanıyor. Onun için keçilerimize herhangi bir sıkıntı olsa da olmasa da ben on miligram kalsiyumu uyguladım. Kalsiyumu uyguladıktan sonra hemen ardından iştahsızlık yaşanmasın, keçilerim e, yavrularına bakarken verimden düşmesin, kondisyondan düşmesin, iştahsız kalmasın diye beş miligram vitamin takviyesi uyguladım keçilerime. Ve en önemlisi beş miligram antibiyotik. Yani bu doğumda bizden mikrop kapmıştır ya da yırtılmalar olmuştur, dışarıdan bir mikrop kapılmıştır, direnci düşmüştür, bakteriler bir sıkıntı olmuştur diye beş miligram antibiyotik uygulaması uyguladım keçimize. Ve keçimiz artık on miligram kalsiyum, beş miligram vitamin, beş miligram da Antibiyotiğini almış oldu. Oğlağımız da gerekli ilaçlarını verdik ve annesini emzirmeye devam ettik. Oğlağımız ayaklandıktan sonra, kuruduktan sonra siz de havlu yardımıyla, şey yardımıyla kurulayabilirsiniz. Kuruduktan sonra oğlağımızın da annemizin de yemesinde içmesinde bir sıkıntı yoksa işlemimizi tamamen tamamlamış olduk. Ve ben bu şekilde uyguladım. Oğlaklarım da sağlıklı. Allah'a şükür hiçbir kayıp yaşamadım. Dişilerim de sağlıklı. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bu şekilde bir uygulama yaparsanız arkadaşlar yüzde iki yüz, yani on keçiden yirmi tane oğlak, yirmi keçiden kırk tane oğlak alabilirsiniz. Oğlaklarınız tamamen sağlıklı olur. Anneleriniz tamamen sağlıklı olur. Çok çabuk lohusa dönemini atlatırlar. Benim şu ana kadar edindiğim tecrübelerim bu şekilde. Ben uyguladım. Bir zararını görmedim. Daha iyisini, daha iyi şeyini bilen tabii ki de vardır. Fakat ben kendi tecrübelerimi öğrendikçe size videolar vasıtasıyla yansıtmak istiyorum, anlatmak istiyorum. Yani benim bu şekilde uyguladım ve verimini aldım. Hemen canlı örneği bu şekilde. E, hayvanlarımdan birkaç tanesi tek doğurdu. Bunlar çepişlerdi. Yani bunların tek doğurmasının sebebi ilkine doğum olması diye görüyorum. Genelde çepişler tek doğururmuş. Fakat bu uyguladığım vitaminler ve enerji takviyeleri sayesinde bu çepişlerin doğurduğu sayı kadar üçüzlerim oldu. Üçüzler de o çepişlerin tek yavrularını ikiz oranına göre olduğu için yani ben hayvanlarımın iki katı kadar oğlak almış oldum. Seneye bunu yine uygulayacağım ve benim tekem bir tane. Benim iki tane tekem olsaydı ya da üç tane tekem olsaydı, çünkü bildiğiniz üzere bir tane tekenin günlük beş tane keçiyle çiftleştiği zaman verimli sonuç alınabiliyor. Benim tekem bir tane olduğu için benim keçilerimin sayısı da fazla geldi tekeme. Birden çünkü çiftleşme oldu. Yani ben tekeme kuru üzümdür, yumurtadır, e, ondan sonra arpa takviyesidir, vitamin takviyesidir. Bu şekilde takviyeler yapmasaydım belki de döl tutma oranı çok düşük olacaktı ve çoğu keçim tek doğuracaktı. Ve bu da benim beş aylık beklentimin karşılığı olarak yani üzülecektik. Niye böyle oldu? Seneye daha güzelini yapalım diyecektik. Ama ne oldu? Ben şimdi bu sene bu şekilde uygulamayla maksimum verimimi aldığımı düşünüyorum. Seneye daha çok alırız inşallah. Ve keşkelerim olmadı. Gayet güzel oldu.
Eminim inşallah yararlı bir video olmuştur. Bu şekilde siz de bunu paylaşmak istedim. Siz de daha verimli, bunun üstüne daha güzel şeyler katarak daha çok verim al- almanızı isterim. İnşallah alırsınız. Allah üreticinin yanında olsun. Allah emek verenlerin emeğini karşılıksız bırakmasın. Beğendiyseniz yorum yapmayı, kanalımı beğeniyorsanız, izliyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.